Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir anda nasıl geldik gördünüz mü? Bir an onu al diyor. Bir anda buradayız abi. Şimdi sıkıntı var. Şu karakolu özgürleştireceğiz ama biraz maliyetli olabilir. Şu tepede kesin birileri var amına koyayım. Ben her şeyden önce baba yavşağı görüyor musun arabanın üstünde? Benim arkaya gidip, tamam mı? Oğlum sakın ha. Amanı siktimin köpeğe ya. Bize geldi bak, burada ayar verdi amına koyayım. Şu yukarı çıkarsak. Gel gel. Gel ananın ışığını, gel buraya. Amına kodumun çocuğu, gel buraya. Abi sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
We need fresh blood. Maybe these unbelievers will see the light.
Senin ananın ışığını sikeceğim, dur.
I was just as lost as them before I found
Someone's playing games with me.
I pity these unlost souls.
Amına koydum. Kafanı ezerim senin. Gel gel. Senin ananı sikeyim, karıyı mı öldürdün? Orospu çocuğu, onun ne günahı var? Çok gerildim bak ya. Kadın öldürdü ya. Sikik. Neyse, kadının cesedini kaldırmışlar. Görünce sinirlerim bozulabilirdi amına koyayım. Bizim yüzümüzden kadın öldü amına koyayım. Bu ne? Bazuka mı? Orospu çocuğu evin içinde bazuka mı şey yapıyorlar?
Abi bak. Bu rehine kurtarma olaylarında biraz acemiyiz ha. Anladın mı? Sigara içilmiş. Al anahtar. Aç abi şunu. Vallahi sıkıntı ha.
Fantastic. There's new stuff
Bir saniye, ne var orada? Para. Para oku.
You were there for us when we needed you.
Bebeğim merhaba. Bakabilir miyim?
Thanks a million.
Suratına bakabilir miyim?
We'll do everything we can to help you get Deputy Hudson back. Take it easy.
Babacım. Neyse amına koyayım. Neyse neyse tamam.
You pulled our asses out of fire.
Çok şey yapmayayım. Olayı yanlış yerlere sürükleyebilecek kadar potansiyeli olan bir insanım ben. Onu yatır. Abi şu, ne bu? Sat bunu. Bu amına kodumun kurdu bizi şey yapmıştı. Onu da sattık, tamam. Oğlum kaç tane tüy var amına koyayım ya? Hay ananı sikeyim be. Bitti mi? Tamam. Şuradan mermimizi al. Nesnelerden de hemen. Tamam ki her şeyimiz var abi, tamam.
Defended this place like a champ.
Hazırız.
Thanks.
Antifop.
I'm looking for a cow whisperer.
Şunu da oku. Tamam. Orospu çocuğum yazıyordu. Tamam babacığım. Ben alırım sizden. Siz şey yapmayın. Siz vermeseniz de olur. Ben alırım size.
Natural disasters and economic.
Şurada bir şeyler var. Mermi. Şurada etler kokuşmuş. <clears throat> Tamam abi. Buradaki işi de hallettik. Gel buraya. Tamam. Bunları bitirdik abi. Evet. Biz bunu yapacağız ilk önce. Çünkü bu görevi bayağıdır ben bekliyor diye tahmin ediyorum abi. Nere o? Buradaki görev mi? Atlama gemisi. Biz buraya en yakın nereden gidebiliriz? Şuradan gidebiliriz abi. Oraya hemen anladım. Hızlıca şey yapalım. Siz beni biliyorsunuz, ne demek istediğimi anlıyorsunuz arkadaşlar. Bak bu gacı
How you doing, guy?
Hey there.
konuş.
Someone's pissed. These Eden's Gate freaks are everywhere.
I heard they're taking farms away from people.
Motherfucker. I heard they took over Fall's End.
Şu ne diyor? Şuna da bakalım. Şş, yakışıklı gel buraya. Şş, yakışıklı.
How can we... Someone's been stealing supplies from Eden's Gate out by that awful...
Oğlum kaçma kaçma. Benimle konuş konuş. Gel.
Someone's been stealing <clears throat> supplies from Eden's Gate out by that awful bridge. Cult can't find the thief, but I reckon they're hiding it right under their nose.
Yani büyük ihtimal içlerinden birileri çalıyordur.
They don't build things like they used to.
Silah çapkını. Nerede o? Burada. Tamam, ona bakacağız abi. Şu görevi yapalım. Bu görevden sonra
You really turned the tide.
oraya gideceğiz. Her şeyimiz tam. <clears throat> Mermi falan. Abi bizim askerler nerede? Aman akıyım, köpek silah mı kullanacak şimdi? Ben orada öyle bir şey anlamadım gibi oldu ama. Bir de şu şey vardı ya. Dur aman koyayım. Heh, ne bu? Aman koyayım. Kafam güzel savaşacağım. Siktim belanızı. Gel buraya. Oğlum ben bunu niye içtim aman koyayım ya? Ne bu? Üret amına koyayım her şeyi. İlk önce dızlıyoruz abi.
Fuck, I hope you hear this. You gotta run. John's people.
Enjoy it while you can. On the move! Cover me!
Neredesiniz amına koyayım? Amına koyayım, burada gizli bir şey var herhalde. Göz nurumu sikeyim, göremiyorum. Göremiyorum abi.
Susmuyor. Burada ne vardı? Ne yapıyordunuz siz? Birilerine işkence ediyorlar gibi hissettim ben burada. Ha seni siktim şimdi dur. Ananı sikeyim, oyuna bir şey oldu.
Look out, Deputy. I just got word that the trailer park has been surrounded by cultists.
Abi oyun bug'a girdi.
They think we've kidnapped the defector, and they're gonna do everything in their power to save him. Our people are cornered.
Ne oldu babacım?
You gotta act fast.
Then we gotta try and help them.
Defektör.
Peggies are trying to take him back. We gotta stop him.
O kim abi?
Come on, we gotta protect them. Fuck! Peggy's at the back! More from the back! Let's get this done!
Orospu çocuğu. Nasıl da geliyor bak. Amına kodum çocuğu. Yat lan yere. Kaç oğlum kaç kaç. Oğlum savaş alanında çok gezmeyin ha. Ölüyorum amına koyayım bir saniye.
I'll take care of this! Damn it, no!
Oğlum bu arabanın nesi var?
The road! The road! They're there!
Amına kodumun çocuğu. İn lan arabadan. İn sen de. İkinizi de sikertirim. Amına kodumun çocuğu. Tamam.
Deputy, I dug up as many resistance members as I could find. They're gonna meet you at the nearby docks.
Sakinim abi. Çünkü hallettik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ne?
You made a huge difference here.
Taraf değiştirmiş ayağını tekneye geri taşı. Hani? Sen taraf mı değiştirdin amına koyayım?
Don't let them take
Seni piç kurusu. Seni piç kurusu.
Resistance members are on the way. Bring the defector to them.
Birileri geliyor.
me out of here.
Orospu çocuğu. Gelebilen varsa gelsin amına koyayım.
Won't stop coming.
Ha ben gidiyorum. Baba amına kodumun teröristine bak. Oğlum bunlar ne?
Please. Forgive me.
Oğlum adamlar ağacın arasında amına koyayım. Oğlum cesedi bırakır ikinizi de sikerim bak. Korusanıza beni amına koyayım ya. Bak orospu çocuğu suda suda bu değilmiş.
Don't let them take
You all right? Put it out. We got your back.
Amına koyayım var ya, kendi başımın çaresine bakıyorum.
Make 'em right. We'll take care of the rest.
Oğlum oyun bozuldu ha. Ananı sikeyim, adam ölüyor. Adam boğuldu amına koyayım ya. Vay senin suratını sikeyim. Hemen ölesin mi tuttu ya arkadaş. Bir dakika.
Deputy, I dug up as many resistance members as I could find. They're gonna meet you at the nearby docks.
Yarrağı yedik amına koyayım. Senin suratına sokayım ben.
Don't let them take me. Get me out of here.
Resistance members are on the way. Bring the defector to them.
Adam gene ölecek amına koyayım. Nerede bu orospu çocuğu?
They won't stop coming. I heard you. Please. Forgive me.
Abi o kadar saçma ki silah amına koyayım. Ama işte seri sıkıyor diye aldık amına koyayım. Bak gele gele arada bak, orospu çocuğu arada bak.
Don't let them take me.
Orospu çocuğu ben sana vuruyor mu? Sen bana niye vuruyorsun? Çık çık ananı siktim orospu.
Senin ananı siktim şimdi. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Neredesiniz amına koyayım? Nerede bizim adam?
Get me out of here.
<clears throat> Abi orada yarak gibi dikeleceğinize bana yardıma gelebilirsiniz amına koyayım. Bunları ben düşünemem ki baba.
That's him. Come on, over here.
<coughs> Bu sefer içeri koyacağım. Anladın la.
We got your back.
İyi misin ha?
Incoming! Stop them, Deputy! We need to take off!
Eden's Gate tried to destroy us.
Turning the other cheek. That is the righteous path.
Bu ne?
Great job, Deputy.
Ver amına koyayım her şeyi.
We've shown that we can open our arms and embrace those who have been led astray.
Çatışma başlıyor arkadaşlar. Hazır mısınız?
And there will be others. You've solved every problem I've put before you. The Lord will guide you now. Next time you're in Fall's End, come by the church.
Şş, oğlum bak hepinizi sikerim burada.
There's always time for a prayer.
Tamam bitmiş oğlum görev. Sen şimdi neyse oğlum ben sövdürecekler kendilerinden şimdi daha.
Don't get too excited.
Kendi kendine şey yapacaklar. Evet arkadaşlar, bu bölümünü de burada pıttığına koyduk. Şimdi gel. Oğlum burada şey al dedik biz. Yapmamış mıyız bunu? Tamam. Heh, tamam abi. Şimdi sıra bu görevde abi. Bu görev için kollarımızı sıvayalım. Nerede?
This is Virgil.
E tamam, buraya kadar. Tamam da ya abi. Biz ilk şu görevi yapalım ya. O görev çok şeydi. Yani şurayı bitirelim gibi olsun. Anlayan anladı zaten, ne abi? Anlayan anladı. Yapacak bir şey yok. Açıl bakalım. <clears throat> Şeylerimiz herhalde dolu. Şeylerimiz dolu.
Resources are running low, but that ain't stopping us.
Dolu, fazlasıyla dolu amına koyayım.
Do a lot with duct tape, you know.
Bacım.
You sure as hell know how to handle yourself.
Geldim ben.
Thanks for busting me out. Name's Jess. If you're out here picking fights with a cult, I'm guessing you already know my Uncle Dutch.
Tamam abi, çok.
I'm hunting Someone who calls himself the cook.
Çok uzatma.
Guy's pure fucking evil and he needs to be put down.
Jess'i takip et. Abi sen ayıp ediyorsun.
Follow me, this way.
Sen ayıp ediyorsun. Seni takip etmem mi? Bakayım. Oğlum, yani biraz pis kokuyor olabilir. Böyle bir izlenim verdi bende ama.
See that? That's his calling card. Innocent people, burned alive.
Evet ablam haklısın. Haklısın evet. Ama biraz daha hızlı koş. Götünü kaldır amına koyayım. Ben senin keyfini bekleyeceğim burada.
But the cult's grabbing everyone. They'll take you from your home, the bar, even church.
Al al.
No matter where you are. Then they slot you into one of two categories.
Bir dakika, şey var mı? Görüntü var mı burada? Yok.
Weak or strong.
<clears throat> Tamam olsun.
See, Jacob's built an army.
Abi silahları biraz daha güçlendirme şansımız var mı acaba ya?
And anyone who won't fight for it winds up dead.
Bu sanki hani böyle o hayvanlara karşı ya da bunun skill'i vardır büyük ihtimalle, ben onu atlamış olabilirim.
Slaughter innocent people. Nobody believed it was happening because nobody wanted to believe.
Karının suratı sikmişler baba. Aha burada burada. Çakallar burada. Amına koydum hepinize şimdi.
Shit! Cult up ahead.
Yan orospu. Neyse yanarak öldürseydim keşke ama.
And then there's the one we're after. The cook. He's one of Jacob's favorites. The one who leads this purging.
Oğlum burada bu kadar değillerdi ki.
The cook's bought into all of Jacob's bullshit. This motherfucker's gonna get what he deserves.
Sikiş var aşağıda. Ses duyuyorum. Ses kastı abi. Ses kasan adamlarız. Orada bir şeyler dönüyor yani, yemin ederim.
All right, almost there.
Bu içeride bir problem var. Abi toplasan 5 kişi var amına koyayım.
Let's have a look. Careful. Shit, I don't see him anywhere. Got some people locked up, though.
Korkma ablacığım, ben de.
Fucking animals.
Korkma.
Keeping them in cages.
Amına oğlu ne vuruyorsun adamı?
Okay, let's do this. But keep your head down. They spot us, those hostages are dead.
You must always try to forgive them.
Amına koydum çünkü.
You gotta help me.
Çık abi.
I'd be 6 feet under if you didn't save me.
Özgürleşin amına koyayım. Hepinize ölüm değil özgürlük veriyorum. Adam onu sikmeye girmişse son anda. Son anda, son anda abi.
Okay, let's get moving.
Jess hadi gidelim hayatım. Hadi hadi hadi.
You want to know why they call him the cook?
Bu amına kodum tanklarını bu silahla öldürebiliriz çok rahat bir şekilde. Yoksa imkan vermiyorum.
Jacob sent one of his guys out to round up his family. Parents and kids. First thing he did was starve them.
Ne verdi? Tüfek müfek. Ha, sever.
Gave them nothing. Not even a drop of water. After 3 days, they got so thirsty they had to drink their own piss.
Kaç kişi var abi daha? <clears throat>
But the kids didn't want to do it. So the parents forced it down their throats. Kids puked it right back up. Cook didn't like that. So he went and strung the parents up on posts under the hot sun.
Bak şu dağın arkasında bir şeyler oluyor.
Well, they won't try that again. Hold up. I heard something.
Gel hadi gel. Allah Allah. Baba bırak bana emrini ver, ben gideyim geleyim ya. Sizi beklerken vallahi sıkıntı oluyor ha. Oğlum çok yakında biri var amına koyayım.
Let's look at what's going on. They're going to execute him. Take point. I got your back. Remember, if they spot us, those people are dead on sight.
Amına koyayım şimdi sen. <clears throat> Bekle sen. Sonra yukarıdaki kahpeye dikkat etmemiz lazım.
Have an eye on these ones.
Keskin nişancı var ya baba. Baba yarrak. Gel gel.
I do what I'm told, simple as that.
Shut up, will you?
Sikmişem. Çabuk çabuk çabuk. Ne oldu bir anda şey oldunuz.
I'm thanks for saving my hide.
Baba diğeri nerede?
Anybody!
Let's go.
Yarram ne bağırıyorsun?
Babacım dağılın.
Sir! Excuse me, sir.
He sir.
Never thought Eli could have done it. Held out against Jacob.
Tamam uzatma hadi. Hadi bak daha bir sürü <clears throat> şey kaldı.
Have you heard of the Whitetails? They could use some.
Adam kurtaracağız.
Cook had the parents on posts and decided to give the kids a little water.
Bak bağırmayın abi, bağırmayın. Adamları toplamayın.
And then he asked if they were hungry.
Keşke bunlara biraz eğitim falan verilse amına koyayım.
Kids were starving, so they said yes. Started begging for food. Cook asked if they want pork. The kids said yes.
Ananı sikeyim. Orospu.
So he went out to the parents and took their shoes off and started to play.
Düşüyordum. Harbi hikayeyi anlatıyor karı arkadaşlar.
This little piggy went to market.
Siz dinlemiş olursunuz.
And the blood poured like a damn faucet. Cook had a big old grin on his face as he offered each.
Hadi abi bak videoyu uzatma çok fazla. Hızlıca senin görevini yapalım. İnsanları aç. Heh. Bu tepe bizim işimizi görecek gibi. Çok zevkli.
Pretty soon there were no more piggies left. So he laughed.
Yok yanlış yer. <clears throat> Burası değil arkadaşlar.
The parents on fire.
Aha bağırışmalar geliyor.
The air filled up with that sickly sweet smell of roasted flesh. I'll never forget that smell.
Aman akıyım sen koşarak çıkarsın, ben tırmanarak.
When they finally stopped screaming, I looked around and he was just gone. Vanished like some sort of demon in the night.
Helikopter sesi duyuyor gibiyim sanki.
Anyways, that's why they call him the Cook.
Yok abi kadın gelmiyor, gelmiyor. Gelse amına koyayım götünde tövbe yarabbim.
Eli's got his hands full with kids. Whitetails trying to cook their king if they hope to take this land back.
2 saatte geliyor. Gelsene ablacığım. Şşş. Gelsene. Adamın anasını sikler. Adam nasıl bağırıyor? Koş. Koş koş koş. Bunu online oynayacağım var ya, anasını sikersin ortalığı. <clears throat> Oh. Allah adamın eline ayağına veriyor olabilirler abi. Her türlü şeyi yapıyor olabilirler.
The weak are impure and unworthy.
There he fucking Cook.
Their souls are plagued by filth.
Damn it, he's burning them!
So he cooks them with the flame.
Ablacığım bekle.
Burn! Burn with the light of our Father!
Bak şimdi.
Bunu çıkarttın ya.
Killed one.
Sacrifice the weak! Cleanse your soul with God's righteous flame!
Anladın mı? Bu iş bu kadar. Düşe kalka öğrendik abi biz bunu.
That's a better death than that piece of shit deserved.
Ne yavaş amına koyayım. Ananı sikeyim. Adamı yakmışlar amına koyayım. Orospu çocuğu. Lan bunlar nasıl insan lan bunlar? <clears throat> Neredesin?
Now, Jess. That's it, I guess. Dutch was right. Cook's dead and
Cook's dead.
I don't feel anything. All I ever wanted was to find this guy. I got nothing left to live for. May as well go out taking as many piggies as I can.
Aynen bacı.
You had it rough.
Hayatın öyle şeylere adayabilirsin. Evet arkadaşlar. Bölümü burada sonlandırıyoruz.
Pretending to be a soldier.
Hepiniz kendinize dikkat edin.
They are killing.
Şurası neresiymiş? Ha, burayı açtık, tamam. Evet. Şöyle gideceğiz ama şuraya da uğrayacağız. Buraya uğramayı unutmayalım arkadaşlar. Şuradan şuraya. Tamam. Evet. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğenin. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.